Sevgili gençler merhaba. Sorumuz dalganın birim zamanda aldığı yola dalganın sürati denir. Birim zamanda alınan yol. Dalganın boyu lambda, dalganın frekansı f olmak üzere dalganın sürati v eşittir lambda çarpı f ile bağıntısı ile hesaplanır. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. bir. Özelliği her yerinde aynı olan ortamda yayılan dalgaları oluşturan kaynağın frekansı artırılırsa dalgaların yayılma hızı artar demiş. Bakın bu formülü biz çok aşırı miktarda yorumlarda kullanıyoruz. O zaman V eşittir lambda çarpı F'i bir hatırlayalım. Hız sadece ve sadece ortama bağlı, başka hiçbir şeye bağlı değil. Frekans ise sadece ve sadece kaynağa bağlı. Yani kaynak değişmeden değişmiyor. Onun için de arkadaşlar burada ne demiş? E, dalgalı oluşturan kaynağın frekansı artırılırsa dalgaların yayılma hızı artar demiş. Arkadaşlar ortam değişmedikçe dalganın yayılma hızı değişmez. Yani frekansını artırdığımızda kaynağın ortak değiş, e, ortam değişmediğinden dolayı değişmeyecek. Mesela ben frekansı artırayım. Do sesi çıkarttım. Kalın ses çıkartıyorum. üç yüz kırkta ortamda yayılıyor. Mi sesi çıkarttığımda ortamda ince ses çıkartıyorum. Yani frekansını artırıyorum. Ortamda yine üç yüz kırkla yayılmış oluyor. Yani demek ki arkadaşlar, demek ki yayılma hızı ortama bağlı. Ortam değişmeden değişmez. Özelliği her yerinde aynı olan ortam diyor bakın. Ortam aynı olduğu için hız aynı olacak, bir yanlış. iki. Sabit frekanslı bir kaynak tarafından oluşturulan dalgaların dalga boyu dalga lehine su ilave edilmesi sonucunda artar. Yani frekansın sabit olduğunu söylüyor. Hemen formülü yazıyoruz. V eşittir lambda çarpı F'ten frekansımız sabit. Peki ne diyor bakın? Derinliği artır diyor. Su ilave et diyor. E, su ilave edersem derinlik artacak. Hızla derinlik e, doğru orantılı. O halde hızı artacak. Hızı artınca frekans sabit olduğu için dalga boyu artacak. Yani bu doğru. Özelliği her yerinde aynı olan ortamda, yani hızının süratinin eşit olduğunu söylüyor. Dalgaların dalga boyu dalga kaynağının frekansının artırılması sonucunda azalır demiş. Hemen V eşittir lambda çarpı F'i tekrar yazıyorum. Özelliği her yerinde aynı olduğu için sürati aynı olacak. E, dalgalı kaynağının frekansının artırılması sonucu frekansı artır diyor. Dalga boyu ne olur? Azalır. E, artırılması sonucunda dalga boyunun azaldığını ifade etmiş. Bu da doğru. iki ve üç doğru. Cevap E seçeneği olmalı. K L metal topları M metal levhasının yüzeyindeki dairesel boşlukların içerisinden hafifçe sürtünerek şekil birdeki gibi aşağı iniyor. Yani demek ki yarıçapları eşitmiş hepsinin. K L M'nin sıcaklıkları delta T kadar artırıldıktan sonra geri çekilen toplardan K boşluktan geçebiliyor. L şekil ikideki bir levhaya takılıyor. Demek ki L daha fazla genleşmiş. E buna göre K L M'nin genleşme katsayıları lambda K lambda L lambda M olduğuna göre yargılarından hangileri doğru olabilir şeklinde sorulmuş.
İlk olarak arkadaşlar birinci ifadeye baktığımızda K ve M eşit genleşmiş. Evet, yarıçapları eşitken K ve M eşit genleşince sıcaklıkları eşit miktar arttığında eşit miktar genleşince demek ki yine sürtünerek oradan aynı yarıçaplı olduğu için geçebilmiş. L'nin genleşme katsayısı bunlardan küçük olursa daha az genleşir. O aralıktan daha rahat geçer. Yani birincisinin arkadaşlar yanlış olduğunu gözlemliyoruz. K ve M'nin genleşme katsayısı eşit. Evet, K geçerken yine genleşince aynı miktar genleştiklerinden dolayı yine içerisinden geçebilir. L'nin genleşme katsayısı bunlardan büyük olursa L daha fazla genleşir. Daha fazla genleşirse içerisinden geçemez olabilir. L'nin genleşme katsayısı hepsinden büyük olsa arkadaşlar L M'den daha fazla genleşince M'nin içerisinden geçemeyecek. Yine M ile K'yı kıyasladığımızda ise bakın M'nin genleşme katsayısı K'dan büyük. Yani aradaki delik daha çok genleşirse K'ya göre K içerisinden rahat bir şekilde geçer. Ondan dolayı da bu da olabilir. Demek ki iki ve üç yani D seçeneği burada doğru cevap olmalı deriz. Demirden yapılmış X cismi şekil birdeki gibi dengededir. Bir kısmı sıvıya daldırılan demirden yapılmış Y cismi şekil ikideki gibi dengededir. X ve Y cisimlerin sıcaklıkları artırılarak genleşmesi sağlanıyor. Buna göre eşit kollu terazinin dengesi ve dinamometrenin gösterdiği değerin değişimi için ne söylenebilir şeklinde sorulmuş ve Y cisminin sıcaklığı artırıldığında sıvının sıcaklığından meydana gelen değişim ve havanın kaldırma kuvveti önemsiz şeklinde bir not düşülmüş. Şimdi eşit kollu terazinin dengesi ve dinamometrenin gösterdiği değerlere bakalım. Şimdi eşit kollu teraziyi düşünün arkadaşlar. Ne yapıyor? Burada kütlenin veya ağırlığın tork etkisi diğer taraftaki tork etkisini dengeliyor. E burada kütlede bir değişiklik var mı? Yok. X cismini ısıttığımızda kütlesi değişti mi arkadaşlar? Yok. Kütleyi ölçüyor çünkü. Torktan yararlanıp. E, o halde burada ne olacak arkadaşlar? X'in sıcaklığı arttığında kütlesi değişmediğinden dolayı denge bozulmayacak. Diğer taraftaki kütle de değişmediği için. O halde denge bozulmaz. Birinci şeklimizde. İkinci şekilde ne oluyor arkadaşlar? Sıcaklığını artırdığımızda bakın bu cisim genleşecek. E, genleşince sıvıya batan hacmi eskiye göre artacak. Batan hacmi artınca kaldırma kuvveti dediğimiz değer arttığı için V batan çarpı D sıvı çarpı yer çekimi ivmesiydi. O zaman demek ki V batanımız, D sıvımız, yer çekimisi dediğimizde yer çekimisi ve sıvının yoğunluğu değişmedi. Sadece cismin sıcaklığını artırdığımız için hacmi arttı, kaldırma kuvveti arttı. E şimdi dinamometrenin gösterdiği değerle kaldırma kuvvetinin toplamı cismin ağırlığına eşit oluyor. Yani D artı F K G'ye eşit olduğu için G değişmedi sıcaklığı arttığında ve kaldırma kuvveti arttığı için haliyle dinamometrenin gösterdiği değerde de azalma gerçekleşecek. İkisini sağlayan D seçeneğimiz doğrudur diyeceğiz.
Bir Luna Park'taki roller coaster treni ok yönde hareket halindeyken T anında şekilde konumdan geçiyor. Buna göre T anında trenin özdeş K ve L vagonlarına ait niceliklerinden hangileri eşittir şeklinde sorulmuş. bir. Hızları. Hız arkadaşlar vektörel bir büyüklük. Birim zamandaki yer değişimine biz hız diyorduk. O halde vektörel olmasından dolayı yönü burada önemli. Yani K e, vagonu için ve L vagonu için konuştuğumuzda yörüngelere bakarsak yörüngelerimizde yere paralel bir şekilde arkadaşlar hız vektörlerine sahip olduğunu görüyoruz. Yani K hızı ile L hızı arkadaşlar bakın burada yön olarak bir kere farklı olduğu için hızları eşittir diyemem. Sürate baktığımızda sürat birim zamanda alınan yoldur. Şimdi buradaki trenimiz diyelim ön vagonu yüz metre ilerlediğinde arka vagonu da yüz metre ilerlemiş olacak. Yani alınan yollar ve bu arada geçen süreler aynı olduğu için burada arkadaşlar sürat değerleri birbirlerine eşittir. Yani süratleri eşittir bilgisi doğru. Kinetik enerjiye baktığımızda kinetik enerji bir cismin hareketinden dolayı sahip olduğu enerjiydi. bir bölü iki mv kare yardımıyla bulunuyordu. Peki trenlerimiz özdeş mi vagonlarımız? Evet, vagonlarımız özdeş. Onun için kütleler aynı. E, süratleri de aynı. E, bundan dolayı da arkadaşlar kinetik enerjileri de aynıdır. Yani kinetik enerjileri de birbirlerine eşit olduğu için iki ve üç yani D seçeneğimiz burada doğrudur. Hava ortamında bulunan şekil birdeki K çukur aynasının asal eksene paralel olarak gelen kırmızı ışın K aynasının tepe noktasından D bir uzaklıktaki asal ekseni keserek yansıyor. Yine su ortamında bulunan şekil ikideki K çukur aynasının asal eksene paralel olarak gelen kırmızı ışın K aynasının tepe noktasından D iki kadar uzaklıkta asal ekseni keserek yansıyor. Yine hava ortamında bulunan şekil üçteki K çukur aynasının asal eksene paralel olarak gelen yeşil ışın K aynasının tepe noktasından D üç kadar uzaklıkta asal ekseni paralel keserek asal ekseni keserek yansıyor. Bakın D bir, D iki, D üç uzaklıklarından geçerek e, asal ekseni keserek yansımış. Buna göre bu uzaklıklar arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar burada şimdi asal eksene paralel bir ışık gönderdiğimizde odaktan geçecek şekilde yansıyacak ve buraya da odak uzaklığı diyeceğiz. Yani D bir uzunluğumuz aslında odak uzaklığı olmuş oluyor. Odak uzaklığı küresel aynalarda sadece küresel aynanın eğrilik yarıçapına bağlı. Işığın rengine, frekansına, dalga boyuna, enerjisine, ortamın kırıcı indisine hiçbirisine bağlı değil. Eğrilik yarıçapı arttığında daha büyük küre düşünün arkadaşlar. Onun merkez uzaklığı ve odak uzaklığı artıyor. E, azalttığımızda da azalıyor. Yani eğrilik yarıçapına bağlı. Başka hiçbir şeye bağlı değil odak uzaklığı. O zaman F arkadaşlar R ile eğrilik yarıçapıyla ilişkilendireceğimiz bir kavram olmuş oldu. E demek ki ışığın renginin değişmesi, ortamın kırıcılık indisinin değişmesi, bunların hiçbirisi arkadaşlar ışığın odaktan geçmesini değiştirmiyor. Aynı odaktan geçmesini değiştirmiyor. Ondan dolayı da hep K çukur aynası kullanılmış. Bakın K aynası kullanılıyor.
Onun için de arkadaşlar kırmızı ışığı da gönderseniz D kadar uzaktan geçiyor. Yine yeşil ışığı da gönderseniz aynı uzaktan geçiyor. Ortamın kırıcı cinsini artırdığınızda bile aynı uzaklıktan geçiyor. Bunların bütün uzunlukları eşit. Çünkü yansımada ışığın rengi, frekansı, enerjisi, dalga boyu hiçbirisi önemli değil. Onun için hepsinin uzunlukları birbirlerine eşit. Yani cevap A seçeneği doğrudur diyeceğiz. İç dirençleri önemsiz özdeş üreteçler R X R Y dirençleriyle oluşturulmuş devreler şekildeki gibidir. Buna göre S bir, S iki, S üç anahtarlarından hangileri kapatıldığında devredeki voltmetrenin gösterdiği değer değişir şeklinde sorulmuş. Şimdi birinci devremize baktığımızda arkadaşlar üreticinin artı kutbundan çıkan akım hop R Y direncinin üzerinden geçip devreyi tamamlayacak. Akım döngüsü bu. Ne yapıyoruz? Anahtarı kapattığımızda R Y'ye paralel bir tane R X bağlıyoruz. Arkadaşlar paralel bağlandığında kullanılan gerilim değişmiyor. Yani bu V ise başlangıçta R'ye V gerilimle kullanıyor ve V bir voltmetresi V gerilimine eşit. E sen şimdi buraya anahtarı kapattığında paralel bağladığın için paralel bağlandığında yine R X de V'yi, R Y de V'yi kullanıyor ve V bir voltmetresinin gösterdiği değer yine V oluyor. Yani değişmiyor. Bize değişir diye sorduğu için birincisi değişmez. Birincisini sallayalım şöyle S bir e, kapatıldığında değişmedi. Şimdi ikincisinde S ikiyi kapattığımızda ne olacak arkadaşlar? Şimdi akım döngüsüne bakalım. Üreticinin artı kutbundan çıkan akım hop buradan gelecek. R Y direncinin üzerinden geçecek ve Y'nin gerilimini ölçmüş olacak. Ve bunun gerilimi V ise R Y de V gerilimini ölçmüş oldu. Onu da hemen yazalım şöyle yanına. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? İkinci durumda bakın anahtarı kapatıyoruz. Anahtarı kapattığımızda üreticinin artı kutbundan çıkan akım bakın buraya gelince bir dirençsiz yol var, bir de dirençli yol var. Akım dirençsiz yolu tercih edip bakın yine aynı, bakın buradan gidecek. İlk başlangıçtaki aynı yerden gidecek. Onu yine şöyle rengimizi değiştirerek gösterelim ikinci durumda. İkinci durumda bakın şöyle oluyor. Yine aynı yerden geçiyor. Yani R X'in üzerinden geçmeyip yine R Y'nin üzerinden geçip tamamlıyor. Yine V gerilimle kullanmış oluyor. Tek bir direnç çünkü şu an burada çalışmış oluyor. Yine V gerilimi kullandığı için o zaman S iki anahtarını kapattığımızda da lambanın parlaklığında e, gerilimde, voltmetrenin ölçtüğü gerilimde herhangi bir değişme olmaz. Şimdi geçelim üçüncüsüne. Üçüncüsünde ise arkadaşlar şöyle rengimizi değiştirelim yine. Üçüncüsünde üreticinin artı kutbundan çıkan akım bakın R X'in üzerinden R Y'nin üzerinden geçip devreyi tamamladı. Yani şu an V gerilimini paylaşarak kullanmış oldu, oldular. Yani seri oldu bu iki tane direncimiz. Yarısını bu kullansın, yarısını bu kullansın. V üç V bölü ikiye eşit olmuş oldu. E peki S üç anahtarını kapattığımızda ne oluyor arkadaşlar? Anahtarı kapatırsak bakın kısa devreyle karşılaşıyoruz. Yani hop buraya gelen akım O, e, dirençsiz yolu tercih edeceğinden dolayı R X'in üzerinden geçmeyecek. O zaman V geriliminin tamamını R'ye kullanmış olacak. Biraz önce V bölü ikiyi kullanıyordu, paylaşıyorlardı. Şimdi V'yi kullandığı için o zaman R'nin kullandığı gerilim arttığından dolayı V üç voltmetresinin ölçtüğü değer artmış oluyor. Yani daha doğrusu değişmiş oluyor. Bize değişir mi değişmez mi diye sorduğu için burada bir değişim gerçekleşti. O zaman yalnız S üç cevabımız B seçeneği doğrudur. Şekil birdeki dalga leğeninde kaynak F frekansı ile çalıştırılarak oluşturulan periyodik dalgaların K ve L bölgelerindeki hızları V K, V L, frekansları F K, F L'dir. Dalga leğenindeki suyun tamamını bir kaba boşalttıktan sonra şekil ikideki gibi leğendeki mermerin üzerine bir mermer daha yerleştiriliyor. Daha sonra kaptaki suyun tamamı dalga leğenine geri döküldükten sonra kaynak yine F frekansı ile çalıştırılıyor. Bu durumda oluşan periyodik dalgalar K ve L bölgelerinde V K üssü, V L üssü, frekansları da F K üssü, F L üssü oluyor. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır şeklinde sorulmuş. Sıvının taşmadığı belirtilmiş. Arkadaşlar birinci durumdan ikinci duruma getirdiğimizde bakın suyun hacmi değişmeden buraya bir mermer koyarsanız sol taraftaki derinlikte bir artış, yani sıvının yüksekliği zaten mermer koyduğunuzda artacak. Sıvının yüksekliğini şöyle arttıralım taşmayacak şekilde. İkinci durumdaki görünüm yaklaşık olarak böyle bir şekle sahip olmuş oldu. Peki K bölgesindeki sıvının yüksekliği arttı. Nereden geldi bu sıvı? Yan taraftan geldi. O zaman L bölgesinde mermerin üzerindeki suyun yüksekliğinde azalma gerçekleşecek. O zaman L bölgesinde derinlik azalıyor. K bölgesinde derinlik artmış oluyor ikinci duruma getirdiğimizde. Buradaki hızına V K, buradaki hızına V L, yine V K üssü, V L üssü dediğimizde frekanslarda işte F K, F L, F K üssü, F L üssü şeklinde sıralanacak. Bir kere frekanstan başlayalım. Kaynağın frekansı değişmedikçe buradaki dalgaların frekansı değişmez arkadaşlar. Derinlik değişince frekans kaynağa bağlı olduğu için değişmeyecek, hep aynı kalacak. İki durumda da frekansımız F olduğu için bütün frekans değerleri F K, F L'ye, F K üssü, F K, F L üssüne eşit olmuş olacak. Onun için frekansların hepsi eşit. Bu doğrudur. Hızları kıyasladığımızda birinci kap için konuştuğumuzda V K'nın V L'den büyük olduğunu, ikinci kap için konuştuğumuzda V K üssünün V L üssünden büyük olduğunu, bir ile ikinci kapları kıyasladığımızda V K üssünün derinlik arttığı için yine hızının arttığını, V K'dan büyük olduğunu, yine L bölgesinde derinlik azaldığı için V L üssünün e, pardon V L'nin V L üssünden daha büyük olduğunu söyleriz. Derinlik çünkü burada daha fazla, ikinci durumda daha az. Şimdi buna göre Ee, C seçeneğinden devam edeyim. K'daki hız L'deki hızdan büyük. Evet, K'daki hız L'deki hızdan büyük. Birinci şekil için doğru. V K üssü V K'dan büyük. Evet, K'dan K üssüne geçiş yaptığımızda derinlik artıyordu. Derinlik arttığı için de hızı artacak. V K üssü daha büyük olacak. Doğru. V L'nin V L üssüne eşit olduğunu söylemiş. Arkadaşlar üzerindeki sıvının yüksekliği azalıyor dedik. Azaldığı için de hızı azalacak. Ama hızına eşit dediği için demek ki E seçeneği burada yanlış olmuş. Cevap E seçeneği olmalı. Bir fizik öğretmeni şekildeki kartonların bir yüzeyine bazı fiziksel niceliklerin özelliklerini dizi diğer yüzeyine ise özellikleri verilen fiziğin niceliğinin ismini yazıyor. Buna göre kartların arka yüzleri çevrildiğinde görülen fiziksel nicelikler aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir şeklinde sorulmuş. İlk olarak birimi metre bölü saniye olup skaler bir niceliktir demiş. Arkadaşlar birim zamanda alınan yola sürat denir. Metre bölü saniye birimidir. Onun için de skaler bir büyüklüktür. Bunun sürat olması lazım. Yani birincisi sürat olacak arkadaşlar. O zaman hızı, hızı eledim. Çünkü hız birim zamanda alınan yoldur ve vektörel bir büyüklüktür. İkinci olarak bir hareketlinin hızında birim zamanda meydana gelen değişimdir. Hızın birim zamandaki değişimle ivme yani acceleration diyoruz. İvme olacak. İkinci ifademiz ivme, ivme, ivme olmalı. Burada hız dediği için C seçe-, E seçeneğinde eledik. Birimi metre olan skaler bir niceliktir. Arkadaşlar birimi metre ise alınan yol olma olacak. Yer değiştirme vektörel bir büyüklük. O zaman alınan yol ve yer değiştirme kaldı burada. Alınan yol skaler bir büyüklüktür ve birimi metredir. O zaman yer değiştirme yanlış olduğu için cevap A seçeneği doğrudur diyeceğiz.